Murat abi vurdum, arka bacakları kırıldı. Tavşan. Ama nereye gitti? Cüneyt Usta. Ha böyle geçiyoruz değil mi? Gidiyor. Geliyor bir şey. Geliyor. Bir şey geldi. Hadi be, tavşan gitti be. Ah be. Ula keşke sormayıp geçeydim, Allah beni kahretsin. Tüh. Şuradan gitti. Bir bakayım yatağına.
Engin, tavşan size doğru geliyor mu?
Ah. Ne oldu? Vurdum be. Başka tavşan o. Vallahi çok iyi be. Abi pasmış oraya. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Çok zor bir atıştı ya. Ya bıçağı unutmuşum. Bıçak var mı? Sana bıraktım.
Ya inanılmaz zordu pozisyon, biliyor musun? İyi ki dönmüşüm bak yatağa bakayım diye, biliyor musun?
İyi olmuş hocam ya. Ben geçen vurdum zaten. <laughs> Hevesimi aldım. Çok iyi oldu.
Bu sene ilk tavşan benim.
İyi ki dönmüşüm hocam.
Islak bak. Nasıl buraya yatıyor bu tavşan ya?
Dönmesek bıraktık gittiydik dönmeseydik.
Kafa dursun mu? Alalım mı? Evet arkadaşlar.
Ben bu yanına bir tane daha geldi.
Ha, o ne olmuş?
Tamam emmi oğlum, o kalktı, peşinden de bu kalktı. Lan bu bana göre çok güzel üstüne yüzde. Şerefsiz beni gördü durur bak. Vuramadın elle.
Bir resim çeksene sen.
Valla çok uzağa attım ya.
Sok sırtıma sana.
Alın kanım olsun hocam.
Allah razı olsun.
Vallahi çok sevindim, iyi oldu vurduğumuz.
Gel şunu sok bir. Şunu alalım şöyle.
Ya sabahtan beri geziyoruz boşa.
Vallahi ya. İki tane yatmasına ne dersin? Hoppa şimdi.
Ben işte en çok sevindim. Yanımdaki arkadaşım böyle vursun ya.
<laughs> Allah razı olsun, Allah razı olsun. İnşallah, inşallah sen de vurursun. Bak şuraya yatmış ilk tavşan. Şurada bak bak.
Ben onu gördüm. Sağa dediğini.
Vay adi ay. Bak.
Ben bekledim bu tarafa çıkar.
Arkadaşlar. Birinci tavşan buradan gitti. Terse yukarı. Yatağına bakayım dedim. Geri döndüm. Videoda göreceksiniz zaten. İkinci tavşan kalktı. O da şuradaymış. Nereden kalktı? Hah. Şurada. O da buraya yatmış. Bakın. Şöyle göstereyim.
Bir tane alttan size doğru geliyor. Geliyor. Hoca geliyor.
Düştü düştü. Düştü düştü, o düştü. Hoca ben izliyorum. Çok uzak kalktılar ya. 1-2 metre önde olması lazım. Tam ayağın diplerine bak, o otun önüne. Az yukarına. Arka tarafındaki ota. Arka tarafındaki ota bak. Tam önündeki otun içinde. Canlı değil mi? Ama iyi uzaktı ya. Çok büyük mesafedeydi. Sırtı bırakma diyorum dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Düştü bir tane, düştü. Şuraya düştü. Bir tane daha düştü aşağı. Ona sen attın Gökhan, sen düşürdün onu.
Ben sana tarif edeceğim onu. Lan. Bir tane daha düştü aşağı. Bunu aldım ben, sen şunu alsana. O şurada işte derede. Ama bu tarafa geçeceksin ya zaten. Devam et, devam et. Derede bak sarı ot var sağ tarafta, uzun buğday gibi. Gördün mü? Tam onun hizasında bu tarafa bakacaksın. 2, 3, 4 metre. Evet, önün boşluk. İlerle. İlerle, ilerle. İlerle, ilerle, ilerle. Çukurun içine gir. Heh. İyi bak, tüyleri vardı. Tüyler uçuyor bak hatta. Sarı otun dibine varsana bir, orada bir şey görüyorum ben. Sarı otun dibinde. Önünde, önünde bir şey var. Hey. Nokta atışı bu kadar olur değil mi Gökhan? Ta şuradan baktım bak yukarıdan. Keklik buradan bir dikti, bilmiyorum. Ya benim attım ya senin. Şurada dikti, şat aşağı. Keklik altına indi. Altına indi, taş at oraya bir. Taş atsana aşağı doğru.
Var, taş mı var?
Allah Allah. Sol yamaçlarda var. Altına indi ama tam oraya indi. Geçiyorsun artık kekliği. Gökhan üstünde. Yok yok, düştü. Tamam.
Gökhan ne yapalım? Buldum buldum. <laughs> Ben ikincide vurdum. Bacağını sallıyordu zaten. Benim ikinci öldürdü bunu. Birincide vuramadım ben de. Bir de aldı mı? Allah Allah, görmedim vallahi. Kelepir vurduk la. Evet dostlar, güzel bir vuruş oldu. Çok süratli geldi. Gökhan'a 2-3 el attı. Ben bir attım aldı, düşmedi. İkinci attığımda vuruldu. Rastgele.
Bunu nasıl atar biliyor musun?
Evet değerli arkadaşlar.
Önce böyle.
Sabah postasını bitirdik. Enişte yemeği hazırlıyor. Enişte isim neydi?
Muhlis.
Muhlis abim yemeği hazırlıyor.
Yeter değil mi? Yeter.
Dana yüreği arkadaşlar.
Biraz daha at istersen.
Murat abim yorulmuş, keyif yapıyor karşıda.
Bence yeter ya.
Benim için fark etmez de.
<laughs> Mehmet ustam
Tuzla meşgulüm.
tavşanı yaraladı ama alamadı çantaya. Sabah Engin'im bir tavşan bir keklik, bir tavşan da ben vurdum arkadaşlar. Avımız gayet güzel gidiyor. Tebrikler Engin'im.
Teşekkür ederim. Rastgele.
Rastgele dostlar. Çayımız da hazır. Şöyle rastgele.